Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle kişilerin kendilerini suçlamayı nasıl öğrendiklerini konuşacağız. Sürekli olarak kendini eleştiriyorsan, kendini suçluyorsan, her şey senin yüzünden oldu diye düşünüyorsan, kendini bu konuda ağır bir şekilde eleştiriyorsan belki de kendini suçlamayı öğrendin. Hadi gel bakalım neden böyle olmuş. Kendini suçlamaya başladığın, yıkıcı olarak eleştirdiğin dönemlerdeki olaylara dönüp bir bak. Olaylar arasında benzerlik var mı? Çocukken düştün, yaralandın, annen ya da baban ya da her kimse yanındaki sana dedi ki dikkat etseydin senin yüzünden, kendi hatan, sen düştüğün için oldu. Ya da arkadaşlarınla oynuyorsun, aran bozuldu, kim bilir sen ne yaptın? Söyledin, dedin ki böyle böyle kalbim kırıldı, oyunum bozuldu, bana bu şekilde yapıldı, kim bilir sen ne yaptın? Şimdi bunun, bunun tam tersi de olabiliyor. Sürekli olarak dışarıyı suçlama durumu da olabiliyor. İşte sen bir şey yapmamışsındır, arkadaşın yapmıştır. Evet sen haklısın vesaire. Yani iki uç noktada olmaması gerekiyor aslında. Çocukluk dönemi, ergenlik dönemi, yetişkinlik döneminde de bu süregelen bir davranış haline geliyor yoksa. Kişi kendine sürekli olarak kızgınsa, kırgınsa, kendini devamlı suçluyorsa, yıkıcı olarak eleştiriyorsa, benim yüzümden şöyle oldu cümlesini çok kullanıyorsa hayatında mutlaka geçmiş yaşamında kendisini suçlayan, yıkıcı olarak eleştiren olaylar ve kişiler arasında kalmıştır. Evet, bugün sizlerle kısaca bahsettim. Bu konu üzerine daha ayrıntılı bir şekilde değineceğim. Eğer sorularınız olursa sosyal medya ya da YouTube yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Neden kendimizi suçlarız ya da yargılarız, bunu süreklilik haline getiririz konusunu konuştuk. Randevu ya da bilgi almak isterseniz de numaralarımız mevcut. Kendinize iyi bakın, sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Hoşça kalın.